Hak yolunda koşan saygın derviştin. Mekke yollarında güller dermiştin. Hepimize ayrı emek vermiştin. Nur içinde uyu sen kayınbabam. Hep haktan yanaydı yüreğin, özün. Sıvazladım, kapanmıyordu gözün. Cennet gülü gibi parlardı yüzün. Nur içinde uyu sen kayınbabam. İncitmedin bu dünyada alemi. Dilin hep zikretti yüce kelamı. Kesmedin eş dosttan asla selamı. Nur içinde uyu sen kayınbabam. Daima sevildin, tutuldu sözün. Doktor bulamadı derdine çözüm. Başına toplandı gelinin, kızın. Nur içinde uyu sen kayınbabam. İşlerini hep sıraya koyardın. Teker teker defterine yazardın. Yanlış gördüğünde bizi uyardın. Nur içinde uyu sen kayınbabam. Ellerin duada, erdin murada. Kelam okuyarak geçtin sırata. Mekanın cennettir ey güzel ata. Gül içinde uyu sen güzel baba. Yatağında duadaydı ellerin. Kur'an okuyordu şirin dillerin. Her iki yanakta açtı güllerin. Nur içinde uyu sen kayınbabam. Dostlar arasında hoş bir bağ kurdun. Durmadan çalışıp kendini yordun. Tekke mezarlığı olmuştur yurdun. Gül içinde uyu sen güzel baba.
Bu dünyada hayır hasenat kurdun. Tekke mezarlığı olmuştur yurdun. Zaten Hakk'a kavuşmaktı muradın. Nur içinde uyu, nur içinde uyu sen kayınbabam. Nur içinde uyu sen kayınbabam. Şiir Ahmet Acar, yorum Semra Güvenç.